Yaklaştır. Evet, şimdi tırnaklı pidemizi yapıyoruz. Hamurumuzu dinlendirdik. Hekimoğlu unu
Bir yanlardan tat çıkıyor var ya, sinirimi bozuyor.
attık. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Pişmesini şimdi bekliyoruz efendim. Gördüğünüz gibi. Evet, tırnaklı pidelerimizi alıyoruz efendim. Oo. Ne yapılır buna? Tereyağlı sürülür. Tereyağlı ekmek yersiniz. Öbürleri de geliyor. Oh. Oh, nar gibi nar. Nar gibi. Hele bak kaldıralım kurumasın diye. Of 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 of. Of. Oh. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım lütfen.